Arkadaşlar, Allah'ın rahmeti üzerinize olsun inşallah. Bugün sizlerle kurabiye yapacağız. Ölçümüz dört su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket margarin. Margarini erittim ben arkadaşlar. Eritmeden de yapabilirsiniz. Bir paket kabartma tozumuz, dört yemek kaşığı da toz şekerimiz arkadaşlar. Ben iki ölçü yapacağım. Bunları ilave edip hazırlayacağım. Şimdi hepsini karıştırıp hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişesiye bir su bardağı kadar pudra şekerine iki tatlı kaşığı kadar tarçın yapıp karıştırıp hazırlayacağız. Çıkınca üzerine e, sepeleyeceğiz arkadaşlar. Tarçınlı pudra şekerli karışımımız. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz çıktı. Kurabiyeyi yüz elli yüz altmış derecede pişirelim arkadaşlar. Çok aşırı ısıda kurabiyeler güzel kıvamda olmuyor. Ben süre falan pek aslında vermek istemiyorum. Çünkü derece de çok fazla te- tercihim değil. Bence herkes kendi fırının özelliğine göre ayarlamalı diye düşünüyorum. Böyle hazırladığımız tarçınlı pudra şekerli karışımımızı üzerine sepeleyip hazırlayacağız şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Ee, Rabbim evlerimize Halil İbrahim bereketi versin, huzur, sağlık versin diliyorum. Ee, denemenizi de tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.